Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft hayatta kalmaya devam ediyoruz.
Bugün sizlerle beraber Minecraft hayatta kalmaya uzun bir süre sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Gezdik arkadaşlar biraz Türkiye'yi.
Aynen.
Kuzenlerimize gittik işte. Güzeldi, eğlenceliydi. Eve geleli zaten birkaç gün oldu arkadaşlar. Bizim eve alışmamız gerekiyordu ama. O yüzden uzun bir süre gezmedik.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağımızı soruyorsanız Nether portalını yapacağız. Biz fark etmemişiz arkadaşlar. Barış fark etti. Evimizin arkasında koskocaman bir yarık vardı. Barış, yarık nerede?
Git görürsün, şurada var.
Benim harita envanterde mi kaldı? Hah. Kanka gel TP at bana. Ha, yanımdaymışsın sen. Arkadaşlar böyle bir yarık. Bu yarıkta madenlere yavaş yavaş gideceğiz.
Aynen, ne kadar maden yok gibi gözükse de burada bir nether portalı yapacağız.
Evet arkadaşlar,
Öyle lav koy, su koy falan.
elmas bulursak Nether portalı yapacağız arkadaşlar.
Umut, bu arada benim şeyde elmas vardı. Ha bir de ben video başlamadan önce biraz köye falan gittim.
Neyde?
Köy bir kez tüccarla takas falan yaptım.
Hı. Hı.
Elmasım olabilirdi. Elmasım var 3 tane.
Ha, bulmuş olabilirsin dışarıdan sen.
Aynen.
3 tane elmas çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada boş ver, boş ver. Kanka gel yanıma, gel yanıma.
Ben birkaç zırh yapacağım.
Kanka sonra yaparsın. Gel yanıma. Gel yanıma, gel yanıma.
Hı.
Evet arkadaşlar. Şimdi madene gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi
Arkadaşlar, maden bitti ve biz bayağı böyle çok güzel bir şekilde biz çok güzel bir şekilde arkadaşlar elmas bulduk.
Aynen. Aynen.
Yani elmas bulmamız çok iyiydi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eve gideceğiz.
Hı hı.
Barış, bir kill çekelim mi? Eve gitmek için.
Olur.
Güzel. Evde doğuyoruz değil mi? Evet. Evet arkadaşlar, şimdi obsidyen kazacağımız için güçlü bir yani
Bu arada bu akşam olmuş.
o zaman mışıl mışıl uyuyalım.
Ben bunu şuraya alayım. Uyuyalım.
Tamam.
Şimdi ben bu sandıkta 4 tane cevher vardı.
Sen bulmuştun.
Demir cevheri.
Şimdi
Isıtalım be. Kömürleri koy şuraya. Arkadaşlar ben bunları bir yerden aldım.
ben görmüştüm zaten.
Aslında benim demir zırhlarım varmış. Demir bacak zırhı ve demir pantolon, ay ayaklı botum varmış.
Boşuna mı yaptın yani?
Bilmiyordum.
Ben bir de o sırada benim kömürlerim falan da hazır varken şu demirler de ısınsın.
Hazır. Ondan sonra şu bir filin yap yap.
Şimdi elmas kazma yapalım mı?
Nasıl böyle flint yaptık? Flint de sandığa koyalım.
Yani çakmak.
Yani.
Demir kazma. Seni şuraya at. Bunlar sen şuraya geç. Tuğ niye envanterindesin?
İşte ki bu elmaslarda sonra belki bir kılıç yaparsın.
Sonra onun netherite'ını yaparız.
<laughs> O biraz zor.
Demirler koy, kırık taş. Birleştir, toprak. Bununla birleştir.
Tamam oldu. Arkadaşlar bu arada videoyu tekrar hızlandıracağız. Çünkü obsidyen arkadaşlar bu obsidyen kazmak hem bazı yerleri daha da obsidyen yapacağımız için uzun ve zahmetli bir iş olduğunda size sıkılmayın diye bunu tekrar ikinci bir kez, yani ilk defa böyle yapıyoruz da ikinci bir kez hızlandıracağız arkadaşlar.
Çünkü obsidyen kazmak gerçekten de
Uzun sürüyor. Uzun sürmese de şey yani o sularla şey yapacağız.
nereye atlasak?
Evet arkadaşlar. Şimdi obsidyenleri kazmaya geçelim.
Hı.
Evet arkadaşlar, obsidyenleri kazdık.
Evet arkadaşlar. Yani bulduk. Ben iki kere mal gibi.
Şimdi kanka eve gidelim. Ben yanarak öleceğim, direkt uğraşamam.
Ben de.
Şimdi evet arkadaşlar, benim demirler hala <laughs> pişmemiş.
Masa pişmiş. Her neyse. Kanka obsidyenleri bana at. Ha, benim çakmak taşım nerede? Tamam.
Not.
Kanka obsidyenleri bana at. Dışarı çıkalım da.
Ben atıyorum.
At.
Tamam attım.
Bu arada arkadaşlar kayıtta da fark etmiş olabilirsiniz. Barış benim suyumu kesti. Ben arkadaşlar bilmiyorsanız mesela şöyle bir akıntı var. Barış yanıma gel. Dışarı çık.
Hı hı.
Arkadaşlar bilmiyorsanız mesela şöyle bir akıntı var ve sizin elinizde de şöyle su kovası var. Buna böyle tıklayacaksın ve tekrar koyacaksınız. Yani şöyle arkadaşlar ben yapamadım. Bunu tıklayıp tekrar koyacaksınız. Dışarıda olmuyor ama tıkla tekrar koy. Anladınız mı? Bu kadar basit bir şekilde olunuyor. Şimdi portalı yapalım.
Çocukları
Oğlum ne bileyim. Bilmiyorum hadi. Şimdi
niye su koydun ki?
canım azalmasın diye.
Bana gerek yok. <laughs> Böyle kalsın. Uy, nedir portalı?
<laughs> Şu kadar olmayınca bir değişik gözüküyor. Her neyse. Bence böyle daha da şekil. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Bugünlük videomuz bu kadardı.
Şimdilik görüşürüz ve bay bay.
Şimdilik görüşürüz ve bay bay.